Pek güzel kızardılar. Neyse, patlıcanla ilgili her şeyi çok sevdiğimi biliyorsunuz artık. Bu sefer de mayasız poğaça istediler. Onun için yapayım dedim ama patlıcanlı olsun. Çok da severim patlıcanlı poğaçayı. İçine işte tereyağı koydum. Yumurtanın bir tanesini tam, bir tanesini de beyazını koydum. Ayırdığım sarısını da üzerine süreceğim. Sirke koydum farklı olarak. Şöyle biraz kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Patlıcanlı iç içinde patlıcanları küçük küçük doğradım. Biber, kırmızı biber, kapya biber yani. Sarımsak, soğan, tuz, karabiber tabii. Biraz muskat koydum yakışır diye. Önce bir kapağını kapatıp biraz yumuşamasını bekledim. Sonra domates, biber, peynir de koydum birazcık. İçini hazırlarken hamuru biraz beklediği için kabarmış, güzel olmuş ama. En son üzerine yumurta sarısı sürdüm. Çörek otu ve susamla da süsledim. Hadi bakalım artık doğru fırına.